Euzubillahimineşşeytanirracim. Nisa suresinin 59. ayeti. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, peygambere de itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine de itaat edin. Eğer herhangi bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz, Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız, onu Allah ve Resulüne arz edin. O hem hayırlı hem de sonuç itibariyle daha güzeldir. Tevil diye geçiyor şeyin sonu, ayetin sonu. Zalike hayru ve ehsenu tevila. Bu tevil olarak, yorum olarak sizin için daha hayırlıdır anlamında. Bu Resul'e itaat Kur'an'da çokça geçiyor ve bugün bu bizim doğru algılamamız gereken konuların başında geliyor. Çünkü Resul'e itaatten şu an dünya Müslümanlarının çok büyük bir çoğunluğu hadisleri dini yaşamada bir kıstas olarak almamız gerektiği sonucuna varıyorlar. Resul'e itaat olsa olsa bu anlama gelir diyorlar. Çünkü Resul öldüğüne göre, peygamber öldüğüne göre bugün nasıl Resul'e itaat edeceğiz? Tabii ki onun sözlerine itaat ederek diyorlar. Yalnız burada atladıkları bir şey var. Resul'e atfedilen, yani peygamberimizin söylediği, iddia edilen sözlerin gerçekten ona ait olup olmadığını bilemiyoruz. Denebilir ki işte hadis ilmi var. Hadis ilmi, hadis alimleri var. Eski alimler bunu derlemişler, toplamışlar ve işte çürük olanlarını atıp sahih olanlarını belli kitaplarda bir araya getirmişler. Hatta o kitaplarda da gene sahih olanları da özellikle belirtmişler ve sahih olmayanları, ravisi yani nakledenler silsilesini de işte saymışlar vesaire diyerek hadis ilmi üzerinden Resul'ün sözlerini ayıklayabileceğimizi iddia ediyorlar.
Ama bu çok sıkıntılı bir konu. Yani maalesef, maalesef değil, Allah'a şükür ki hani bu şekilde olmuyor. Yani din bu şekilde, hani İslam dini böyle bir din değil. İşte hadis ilmiyle ya da hadis alimleriyle onlara güvenerek, onların dediğini doğru kabul ederek bütün bir hayatı şekillendirdiğimiz bir din değil. Bu din, İslam dini, dinlerden bir din değil. Şimdi dinlerden bir din olsa, evet, bu iddialara göre insanlar hareket ediyor olabilir. Kaldı ki bu iddialara göre hareket eden insanlar da var ve onlar maalesef dinlerden bir dine uymuş oluyorlar. Allah'ın kitabındaki dinden uzaklaşıyorlar. Yani her bir hadisle, her bir şüpheli, peygambere ait olduğu şüpheli olan sözle aslında dinden, merkezden uzaklaşıyorlar. Bu tip çok din iddiası var. Hristiyanlık mesela böyle bir iddia. Allah'ın dininin tahrif edilmiş versiyonu. Budizm aynı şekilde böyle bir iddia. Yani yeryüzündeki bütün dinler, Kur'an'da anlatılan din hariç, bütün dinler bu tip dogmatik, din bu kardeşim, buna inanacaksın işte, sorgulayamazsın şeklinde dogmatik bir yapıda. Ama Kur'an öyle değil. Kur'an'da anlatılan din öyle değil. Kur'an'da anlatılan din dört başı mamur, ilk insandan son insana kadar, hatta evrenin bir başlangıç ve bitiş noktası, bitişi olduğu, insanların sınav için dünyaya geldiği ve öldükten sonra aslında ölünemeyen bir hayatın başlayacağı ve bu sınavdayken nasıl hareket edildiyse öldükten sonra da karşısına geleceğin o olduğunu bize haber veren dört başı mamur, canlı, iddiaları sağlam, ayakları yere sağlam basan Bir teklif Kur'an. Kur'an'da anlatılan din. Hadislere bulaştığımız zaman, yani Resul'e itaati hadislere itaat olarak algıladığımız zaman dinlerden bir dine dönüştürmüş oluyoruz İslam'ı. Veya aynı şekilde tarikatlar, hocalara bağımlı cemaatler, bunlara hani dini bu olarak algıladığımızda gene dinlerden bir dine dönüşmüş oluyor. O zaman Resul'e itaati nasıl anlayacağız? Resul'e itaat nedir? Benim geldiğim nokta şudur Resul'e itaat konusunda. Tabii bu tamamen Kur'an'dan aldığım, edindiğim bilgiye, Kur'an'dan özümsediğim ayetler ışığında geldiğim noktadır. Eleştiriye açıktır. Katkıya açıktır. Yani birilerinin söylediklerime <clears throat> ilave olarak söyleyeceği bir şeyler olabilir. Keşke olsa. Yani bu videonun altına yorumlar yaparak katkıda bulunursanız sevinirim. Ben bu ayeti, bu ayetleri ve aslında en merkezde bu ayet duruyor Resul'e itaat noktasında. Benim anladığım kadarıyla. Bu ayeti anlarken şeyi de yine Nisa suresinin 80. ayetini de beraber düşünmek gerektiğini düşünüyorum. O diyor ki 80. ayet, kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim ona sırt çevirirse bilsin ki biz seni onların başına korucu olarak göndermiş değiliz. Peygambere itaat etmek aslında Allah'a itaat etmek anlamına geliyor. Çünkü kurgu şu: peygamber ve peygamberler Allah'tan aldıkları vahyi insanlara anlatır. Şimdi peygamberlerden vahiy almış olma gerçeğini bir anlığına çekin. Yani işte son peygamber Hazreti Muhammed'in vahiy almayan bir adam olduğunu düşünün. Ne oluyor? Oradaki insanlardan bir insan oluyor. Ve söyledikleri diğer insanların söylediği gibi bir söze dönüşüyor. Mesela Musa peygamberden vahiy gerçeğini alın, sıradan bir insana dönüşüyor. Dolayısıyla Gene Kur'an'dan hani biz görüyoruz ki peygamber kendi nefsinden konuşmaz. Nereden konuşur? Allah'tan aldığı vahiy ile konuşur. Hatta öyle ki peygamberler ve işte özellikle son peygamberimizin bu vahiy almasını sindirmesiyle ilgili olarak ayetler bizi aydınlatıyor. İşte delirttiğini falan zannediyor herhalde peygamberimiz. Diyor ki ayet ona, sen delirtmedin. Bunu sen de göreceksin, onlar da görecekler. Bunun gibi birkaç ayet daha var. Peygamberimize peygamberliğini sindirmesini sağlayacak ayetler var. Ve peygamber olgusunu anlarken Allah'tan hakkıyla sakınanlara Furkan verilir olgusunu artı kitabı ve hikmeti verdik. Peygamberlerden bahsederken kitabı ve hikmeti verdik onlara der. Bu olguyu beraber düşünmek gerekiyor. Buna benzer bir şey daha vardı da şu an aklıma gelmiyor. Ama Furkan ve hikmet mevzusu çok önemli. Şimdi Furkan olmuş ve hikmeti kavramış olan birisi varsa o toplumda elbette ki ona danışmak gerekiyor. Çünkü o Allah'tan aldığı vahyi, Allah'ın kastettiğini, Allah'ın vahiyle insanlara söylemek istediğini, söylediğini insanlar kendisine sorduğunda Allah'ın bu konudaki Yani o Furkan ve hikmet sayesinde Allah'ın aslında muradını insanlara söyleyebiliyor. Yanılırsa ne olur? Mesela yanıldı diyelim. Hemen ayet gelir. Dolayısıyla bir konuyu Resul'e götürmek demek aslında Allah'a götürmek demek. Eğer Furkan ve hikmet olmasının hikmetin bir sonucu olarak doğruyu söyle, hani o konuda bir şey, bir hüküm verdiyse vahiy ile doğru orantılı bir şekilde zaten vermiş oluyor. Vermediyse ayet geliyor. Ayet onu uyarıyor bu konuda. Peki bugün biz ne yapacağız? Yani biz biliyoruz ki Peygamberimiz öldü. Hadislerde Kur'an gibi değil, Kur'an'ın korunuyor olması gibi, Kur'an bir benzeri getirilemeyecek olan sözler değil. Pekala bir benzeri getirilmiş ve hala da getirilmeye devam ediliyor. Uydurulmaya devam ediliyor. İşte bugün benim anladığım kadarıyla bugün Resul'e götürmek, mesela Nebi'ye götürmek demiyor. Hani bunu da bence bir argüman olarak bir kenara not edin. Benim hatırladığım kadarıyla Kur'an'da geçen Allah'a ve Resul'e uyun kalıbındaki ayetlerin hiçbirinde Allah'a ve Nebi'ye uyun demez mesela. Nebi. Hani vahiy alan. Allah'a ve Resulüne uyun der. Yani bu konuya kafa yoran arkadaşların bunu da düşünmeleri, bununla beraber düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum. Hani oradaki kastın, oradaki ayrıntıyı ben tam tespit edebilmiş değilim. Ama Allah'a ve Resulüne diyor. Allah'a ve Nebi'ye demiyor mesela. Sonuç olarak aslında esas mesele şuydu. İhtilafa düştüğünüzde Allah'a ve Resulüne götürün diyor. İhtilafa düştüğümüzde Allah'a ve Resulüne götürmek ne demek? Aslında biz bunu sorguluyoruz. Hani ulul emr, sizden olan ulul emr diyor. İşte ama kendi aranızda ya da ulul emrin söyledikleriyle ilgili kafanızda bir sıkıntı varsa bunu Allah'a ve Resulüne götürün. Resul öldüğüne göre Resul'e nasıl götüreceğiz? İşte 80. ayetle birlikte biraz kafamda netleşiyor bu mevzu. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Yani men yud'ir resule, kim Resul'e itaat ederse.
Fakat ede Allah, eta Allah, Allah'a itaat etmiş olur. Şimdi biz bugün ne yapmış olmalıyız ki, ne yapmalıyız ki Allah'a itaat etmiş olalım? Allah'a itaat etmek nasıl olacak? Peygambere, son peygambere gelen dört başı mamur kitabı doğru anlarsak aslında Resul'e uymuş oluruz. Çünkü Resul'ün, yani Resul'ü Resul yapan, peygamberi peygamber yapan kendisine gelen vahiydi. En başta onun için bunu söyledim. Hani peygamberlerden vahiy gerçeğini alın, düz bir adam olurlar. Kur'an'a uyarsam aslında Resul'e uymuş olurum. Resul'e uymak aslında Allah'a uymak. Allah'a uymak, kitabına uymak. Ama salt kuru kuru kitaba uymak değil. Biz bunu Kur'an'dan anlıyoruz. Yönelişle birlikte, yani kalpten bir yönelişle kitabı anlamaya çalışmak Allah'a uymak anlamına geliyor. Çünkü hani dediğim gibi Kur'an'da mesela Bakara suresi başlarken nasıl başlıyor? Elif, Lam, Mim, zalikel kitabu la reybe fih hudel lil muttakin. Yani bu kitap muttakiler için hidayet kaynağıdır. Yani yönelenler için hidayet kaynağıdır. Gene Kur'an'da çok net bir şekilde yönelenlere fayda sağlayacağını söylüyor. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz diyor ki hani işte hani hesap günü gelmiş ve Peygamberimiz şöyle yakınıyor. Ümmetim bu Kur'an'ı mahcur bıraktı, terk etti. Yani Kur'an'ı terk etmek. Aslında bütün hani bu söylediklerim bu hadis ekolünün, hadisi din kabul eden arkadaşların, hadisi de dinin bir kaynağı olarak kabul eden arkadaşların, siz peygamberi red mi ediyorsunuz? Yaftalamasına da cevap olmuş oluyor. Peygamberi reddederek bu Kur'an'a, Allah'a, ahiret gününe iman etmek söz konusu olmuyor. Yani Allah'a ve ahiret gününe iman edebilir birisi ama bu kitaba iman etmiş olmuyor, olmaz. Çünkü bu kitabı getiren Resul. Resul'e iman etmeden, peygambere iman etmeden bu kitabın hak olduğuna iman etmek zaten havada asılı duran saçma sapan bir şey olur.
Dolayısıyla peygamberi bir kenara koyuyor falan değiliz. Mesela şöyle diyorlar, peygamberin örnekliği olmasaydı, işte onu buna gerek olmasaydı, o zaman bu işte bir dağda, bir dağın tepesine işte Allah bunu bir kitap olarak indirirdi. Peygambere ihtiyaç olmasaydı. Şimdi peygamberler bizim için örnek. O yüzden peygamberler üzerinden Allah bunu gönderiyor. Ama nasıl örnek? Hani uygulamaları bugüne gelen, yani hadisler üzerinden uygulamaları bugüne gelen bir örneklik değil. Kur'an'da peygamberlerin anlatıldığı haliyle bize örnekler. Mesela Yusuf peygamberimizin iffetli oluşu gibi. Hani bu Kur'an bize bunu anlattığı zaman çok iyi anlıyoruz. Artı insan olarak bir numune. Yani bu vahyi, Allah'ın dinini anlayabilen ve hayata hakim kılabilen, kendi hayatlarına ve etrafında onlara katılanlar için bir hidayet rehberi olabildiğini bize gösteren insanlar. Gene Kur'an'da işte müşrikler hani diyorlar ki onun zengin olmalı değil miydi ya da yanında bir melek olmalı değil miydi? Hani biz ancak bu şekilde ona inanırız. Allah da diyor ki yeryüzündekiler melek olsaydı Allah bir melek peygamber gönderirdi diyor. Yani insana insan peygamber. İnsanın kaldırabileceği, insanın anlayabileceği, insanın yaşayabileceği bir tavsiyeler bütünü olması itibariyle peygamberler bize örnek. Vahyi sindirebilen ilk numuneler. Gene Kur'an'da ne diyor? Sen iman edenlerin ilkisin diyor yani. İlki. Allah'a ve Resul'e itaat ve ulul emre itaat. Eğer ki ayrılığa düşülürse onun Allah'a ve Resulüne götürülmesi, bugün Resulü Resul yapan vahye götürülmesi anlamında. Hani peygamber hayattayken evet peygambere gider sorarsın ama bugün peygamber öldüğüne göre, bu ayet de burada olduğuna göre bunu bugün nasıl anlayacağız? Bunu bugün vahyin tamamlanmış hali olarak ben algılıyorum. Resul'e götürmek bu anlamda. Kaldı ki Resul'e götürmek Allah'a götürmektir. Çünkü Resul kendisinden bir şey söylemez. Allah'a götürmek de içten bir yönelişle Allah'tan isteyerek, dua ederek, duanız olmasaydı neye yarardınız diyor çünkü. Muttaki olarak vahye yönelmekle alakalı. Yani Allah'tan istemek, Allah'a yönelmek ve Allah'a yönelildiğinde de kitaba ulaşmak, kitabın söylediklerini anlamaya çalışırken Allah'tan da sürekli doğru yolda olmayı dilemek, ondan yardım dilemek, ondan destek dilemek, ondan mağfiret dilemek. Ben böyle anlıyorum. Allah kendisine yönelen her birimizi doğru yoluna iletsin. Nimet verdiklerinin yoluna, delalete düşenlerin yoluna değil.